Bay Yeşilbağ ile yarış adlı. Ooo, çok iyi geçti. Akan saatler beraberinde götürür ömrü. Kalan saatler senindir, kaybedilenler ölü. Neyse yeter bu kadar Sagopa Kajmer. Evet arkadaşlar, bugünse Renault Megane iki ile karşınızdayım. Bence var ya çok güzel olmuş yani, araç basık böyle. Bir önceki sürümlerle aynı Megane iki mi bilmiyorum ama onlar da galiba Türk bayrağı falan ekleyebiliyorduk arkaya. Bunda o seçenek bulamadım ama araç çok efsane. Passat jantları takabiliyoruz. Ekran lan, araç çalışıyormuş zaten. Ben ne ara çalıştırdığımı bile hatırlamıyorum. Ben de çalıştırmak için gaza basmıştım. Aracı arkadaşlar Passat jantı takabiliyoruz. Onun dışında bir iki jant daha var ama Megane'ın kendi jantları. Bir de şu ön tampona, yana ve arkaya plastik siyah eklentiler ekleyebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi modellemeleri bu şekilde. Ben bayağı sevdim açıkçası. Modellemeler zaten artık bayağı güzel oluyor. Yani benim için burada önemli olan makas atıp keyfi alabilmek arkadaşlar. Arabanın sesi yok galiba. Bu yüzden arabanın sesinin olmamasını ben kendi konuşmalarımla kapatmaya çalışacağım. Şu aradan geçer miyiz biz her zamanki gibi? Berlin rotasını özlediğimi fark ettim. Aa geçtik bak, bayağı geçire geçire geçtik ama. Berlin rotasını özlediğimi fark ettim. Dedim ki gideyim ben bir Berlin rotasında makaslara girmeye çalışayım dedim. Arabanın sesi yoksa araba sesini ben kendi ağzımla yapayım o zaman. Bunu şimdi bir saate acaba uzatıp böyle ara, videonun altına koysam ne olur? Sizce güzel olur muydu? Bence olmazdı. Çünkü video boyunca arkada vu diye bir, bir malın sesini duymak kötü olurdu. Makasa bakın. Woo! Daha en başlardan başladık bak arkadaşlar. Berlin rotası bu yüzden adamdır ya. Ya bir önceki videoda şeyde yaptım ben. Bergen yolunda yaptım Kia Ceed'le. Yok olmuyor abi. Orada güzel makaslara giremiyoruz. Böyle bana otoban lazım. Otobanda manyaklar gibi kullanacağım böyle, anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Kim demiş bana paslandı diye? Oğuzhan sen mi dedin bana paslandı diye? Al al bunlar sana gelsin, al. Al kardeşim. Hani paslanmıştık? on dakikada kaç makas atar da şovumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. on dakikada kaç makas atar. Güzel seriydi aslında. Neden izlenmiyordu bilmiyorum ama ben seviyordum. Yani izlenmemekten kastım ortalama süre olarak izlenmiyordu. Tıklanma olarak çok güzel tıklanıyorlardı ama yalan yok. Şimdi millet arabayı merak ettiği için videoya tıklıyor, bakıyor. Ho araba iyiymiş ha diyor. Linki nerede ya bunun diyor. Açıklamada tabii linki de. Gidiyor linke tıklıyor, arabayı indiriyor. Ne oluyor? Bir sene sonra o linki değiştiriyorlar. Videomu bir sene sonra gelen adam bana sövmeye başlıyor. Bu nedenle arkadaşlar açıklamadaki linke ben arabanın linkini değil de sitenin linkini koyacağım. Arabayı da siz bulursunuz artık canım, o kadarını da yapın, ne olacak? Değil mi yani? Sıkıntı olmaz bence. Yalnız öf be, araba güzel gidiyor. Harbi diyorum size. Yol tutuşu falan ben sevdim yani. Gidişi güzel arabanın. Sağ sinyali kapatalım. Yani ben açıkçası iç modellemesini de sevdim. Zaten grafikler oyunun bildiğiniz üzere baştan aşağı değiştiği için hem içi hem dışı görmüş olduğunuz gibi muazzam bir şey olmuş. Nerede kalmıştık? Makaslarımıza kaldığımız yerden devam edelim. Sinyalli makas atıyorum ben arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sinyal vere vere makas atıyorum. Bu araba kaç basıyor? yüz yetmişe kadar çıktı. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Megane. Allahu Ekber. Adama giriyorduk arkadan. Megane'a helal olsun arkadaşlar. Güzel gidiyor. Megane iki deyip geçmeyin. Şu anda yüz seksene doğru yol aldık. Belki de yüz sekseni geçeceğiz. Az kaldı. Araba gayet güzel. Yol tutuşu da iyi. Hızı da iyi bence. Bir Megane iki yani eski bir araç, ona göre gayet iyi gittiğini düşünüyorum ben şu anda. Berlin rotasının çok güzel bir özelliği bu arkadaşlar ya. Otoban olduğu için trafikte sol şeride çıkıp sollamaya çalışanlar oluyor. Bu sayede onların arasından makas atabiliyorsunuz. Ama eğer ki ben buradan nereden sağdan çıkıyordum galiba ya. Yolları karıştırdım ya. Berlin rotamızdan çıkmış olabiliriz şu an arkadaşlar. Şimdi ben burada gelip bunun arkasında yavaşlamayı pek sevmiyorum. Bildiğiniz üzere her zaman yaptığım bir harekettir bu. Ben araçların arkasında gitmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Bu nedenle çıkıp sollarım genelde. Kafam nasıl güzel ama ama kafamız nasıl güzel ya. Şimdi soracaksınız masken neden yok, dışarıda araba kullanıyorsun diye. Arkadaşlar arabada bir tek ben olduğum için maske takma gereği duymadım. Eğer çıkıp E T S ikide bir gün yürüyüşe falan çıkarsam maskemi takarım yani, sıkıntı yok. Polis çevirirse de maskem, maskemi alırım, montumun cebinde, arabanın arkasında iner gösteririm yani, sıkıntı yok. Artık kimlik değil maske gösteriyoruz arkadaşlar. Bu da bilginiz olsun yani. Hop aradan. Uf be, çok kötü vurdum. Yazıklar olsun bana. Böyle mi geçilir oradan terbiyesiz? Şey yapıyordum. Sınırları Zorla diye bir seri yapmıştım arkadaşlar. Sınırları Zorla serisinde böyle makas atıp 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 hepsini birleştiriyordum. E, aynı süreyi elde ediyorum. Yani çok da bir makasların şeyi olmuyordu. Ben de dedim ki madem kaldığım yerden devam edeyim. Hani muhabbet ede ede farklı arabalarla, bir ışık çarptı az önce gözüme, kör oldum. Muhabbet ede ede arabalarla videolarıma kaldığım yerden devam edeyim dedim. Hani çok da bence gerek yokmuş Sınırları Zorla serisine. Ama multiplayer'daki Komik Anlar serisi bir kırka geldikten sonra devam eder arkadaşlar. Çünkü o seri bilmiyorum. Bence çok güzel yani. Ben oynarken keyif almıyor olabilirim belki multiplayer'da. Sırf böyle bir olay olsun diye yolda boş boş dolanırken keyif almıyor olabilirim ama videoyu yaptıktan sonra o birkaç günlük emeğin arkasından sonra cidden çok keyifli oluyor izlemesi. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz ama bence en güzel serilerden birisi kanalda. G T A beş serilerini zaten biliyorsunuz ki Harry Potter adlı kanalıma taşıdım. Açıklamadaki E T S iki dışında her şey adlı link Harry Potter kanalının linki. O her şeyi oraya taşımaya başlıyorum artık E T S dışında. G T A beş serisini seviyordum. Valorant, C S G O serilerini seviyordum ama izlenmeyince ne yapalım? Zorlamanın bence bir alemi yok yani. Zorla size alın bu videoyu deyin lan, alın bu videoyu deyin yapacak halim yok ya. Baktım izlenmiyor. Ben de dedim ki tamam, kanaldan kaldıralım o zaman. Yani gerçi bu kanaldan kaldırmayacağım videoları ama daha artık eskisi kadar onlar gelmeyecek burada. Farklı şeyler yine gelebilir arada bir. Hatta belki bu kanalı da arada G T A beş yükleyebilirim ama bilmiyorum yani, eskisi kadar sık gelmeyecek. Yine simülasyon, E T S iki ağırlıklı falan olur diye tahmin ediyorum. Yani şöyle ara ara bir şeyler denemek gerekiyor arkadaşlar. Ben de denedim. Biraz zorladım da hatta, denemekten geçtim denemeyi, zorladım yani. Ama olmuyor. Olmuyorsa da çok şey yapmamak lazım. Hayırlısı değilmiş demek ki. Saldım ben de. Ne yapayım? Dediğim gibi zorla kafanızı vura vura izleyin ama izlenir diyecek halim yoktu. Ben de saldım. E T S ikiden devam edeceğim ama şunu söyleyeyim yani moralim bozulduğu zaman benden E T S iki isteseniz bile çekmem. Çünkü o zaman öyle moralim bozukken E T S iki çektiğim zaman videoya öyle bir psikoloji yansıtıyorum ki izleyenin de canını sıkıyorum. Ya sen bu videoyu tıklamışsın, adam gelmiş senin derdine sıkıntısını anlayarak canını sıkıyor, düşünsene. Moralini daha çok bozup gönderiyor seni videodan. Ya insanın kapatası geliyor yani. Hatta abonelikten çıkası geliyor yani.
Böyle bir şey olsun istemiyorum. Bunları tekrardan sizlere yaşatmak istemediğim için de E T S ikiyi de çektiğimde moralim güzelken çekeceğim. Hani eğlenerek çekmeye çalışacağım. Keyif alarak çekmeye çalışacağım. Sürüşüm gerçekçi olmayacak. Çünkü şu görmüş olduğunuz gibi Snoopy V beş H'la gerçekçi bir sürüş. Abi şuna baksana, nesi gerçekçi olabilir bu direksiyonun. O yüzden sürüşümde de bir gerçekçilik beklemeyin ben de hala. Ben yine eğlenerek elimden geldiğince çekmeye videoları çalışacağım sizlere. Mükemmel cümle kuruyorum ya. Türkçe sıfır ya. Mal gibi cümle kuruyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Döner mi? Döner mi? Çok zor döndü be. Direksiyonu bir tık daha fazla kırsam dönerdi aslında ama Snoopy olduğu için takla atma ihtimali yüksekti. Sürtme artık. Videoya nasıl başladık, nasıl gidiyoruz arkadaşlar ya. Şöyle makas at, ne olacak ya? At makasları böyle, at makasları. Gir makasa şöyle. Abi bu ya. İşte bu ya. At makasını ya. Ben bunları istiyorum abi. Videoda ben bunları istiyorum. Ben aksiyon istiyorum. Ben heyecan istiyorum. Makasa girmek istiyorum. Böyle damarlarım böyle kabarsın heyecandan böyle. Adrenalin salgılasın vücut böyle, ne oluyor lan desin böyle, hayırdır ya desin. Ne ara geldik biz buraya gişeler, ne, ne ara geldik biz gişelere ya, ben ne yaptım, paralı yola niye girdim ben ya? Abi ne yapıyoruz burada ya, beni zorluyor, buraya yollara sokmuşlar ya. Navigasyon nerede? Navigasyona gerek yok birader, herkes yolunda, anladın mı? Oha benim kafam ters dönüyor lan. Ben var ya normal değilim arkadaşlar, o kafa o kadar döner mi ya? Deneyeyim bakayım. Bak bu kadar dönüyor. Yani oyunlara döndürebileceğim açının şu olması lazım. Ama bakın. Allah. Oyunlara <laughs> kafa <laughs> geriye baka baka giderseniz böyle arkadaşlar anne vurursunuz işte. Neyse güzel boş yapıyorum. Ben seviyorum boş yapmayı. Arkadaşlar yani gelip videoda susup araba kullandıktan sonra pek bir anlamı yok ki ya. Bas gaza böyle birazcık boş yap ya. Değil mi ya? Mazot bitene, yoksa yeni serinin adını mazot bitene kadar devam mı yapsam? Ne dersiniz? Ya mazot bitene kadar devam. on dakikada kaç makas atar değil de mazot bitene kadar devam. Bence yapılır. Bence bir de biraz böyle denemek lazım. Mazot bitene kadar devam diye bence bunun yeniden ismini değiştirelim. Yıllardır bir şeyler deniyoruz işte. Biraz da mazot bitene kadar devam üzerinden gidelim. Şimdi bak nasıl başladık olaylara. bir otuz beşte mod, bir otuz beş mod diye başladık böyle. Bu mod, şu mod, şu mod. Daha sonra bir otuz altı, bir otuz yedi devam etti sürüm güncellendikçe. Sonra benden makas atmamı istediler. Ben de bunu on dakikada kaç makas atar adında, adında yapmaya başladım. Baktım onun da çok bir etkisi olmadı. E şimdi de mazot bitene kadar devam. Bakalım bunda ne kadar etki tepki olacak. Ya ben niye arabanın arkasını vuruyorum sürekli ya? Ya direksiyon sen de çıkma yerinden ya. Gerizekalı mısın oğlum? Mal. Yerinden çıkıp çıkıp duruyor. Ben bununla mı uğraşacağım ya? Arabaya mı süreyim, odaklanayım? Yoksa direksiyona mı bakayım? İntihar ederim lan ben de. İntihar ederim lan.
Koliko Çinli seni Koliko. Lan Koliko'yu görünce aklıma hep Kirkenes maden yolu geliyor ya. O Çinli dorseleri geliyor aklıma Oğuzhan'la yaptığımız. Oy oy, anılar gözümde canlandılar. Anılar. Ya gene mi gişe var ileride? Kardeşim bir bırakın beni gideyim gaza basayım ya. Makas atacağız şurada iki üç tane ya. Alt tarafı iki üç tane makas atacağım. Geliyorsunuz beni burada tutuyorsunuz. Böyle olmaz ki ya. Ayıptır, günahtır, yazıktır ya. Şu frene basıyorum sizin yüzünüzden. Dur kalk dur kalk, mazot gidiyor, yakıyor, içiyor araba ya. Ayıp lan, aç lan kapıyı. Bak bir de geç açıyor bak. Paranı aniden almasını biliyorsun ama. Sonra niye onu geç açıyorsun terbiyesiz herif. Ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya. Böyle bir terbiyesizlik olamaz ya. Ya ben hiçbir şey demiyorum, yazıklar olsun sizin gibi gişelere ya. Gişeler lingo lingo gişeler. Yar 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 aman gişeler. Şu E T S ikinin artık orijinal multiplayer'ı gelse de arkadaşlar alsak böyle arabalarımızı. Gelsek böyle otobanda. Düşünsene ya, Oğuzhan, Levent abi, ben, eniştem, öf, gelip burada böyle makas kapışmaları yapıyoruz falan, böyle gazlıyoruz. Yapay zekada trafiği ona alıyorsun arkadaşlar. Manyak bir yarış olur ha. Eniştemle zaten bildiğiniz üzere bizim Bay Yeşil Bağ ile Yarış adlı... Ooo, çok iyi geçti. Bay Yeşil Bağ ile Yarış adlı bir serim var eniştemle. Hani o seriyi multiplayer olarak buraya dökersek on numara şeyler çıkacağını ben inanıyorum arkadaşlar. Düşünüyorum. İnşallah bakalım en kısa zamanda şu orijinal multiplayer dedikleri şey gelir de biz de rahat ederiz. Videolarda güzelleşir diye ümit ediyorum. Hem şöyle bir şey olur. Boş trafikleri beklemeyiz. Yapay zeka trafiği biraz daha akıllı Kirkenes trafiğinden bildiğiniz üzere. Yani adam virajı alamıyor. Bu buna yol vermiyor. Bu buna yol vermiyor. En azından yapay zeka geri vitese takıp yol veriyor. Kaza yaptığınızda dikkat edin. Siz şimdi gidin şuradan birine kafadan girin bakın. Kaza yapıp bekleyin böyle. Yapay zeka bir süre sonra geri vitese takıp kendini oradan çekecektir. Sen geç diye yani. Veya kendisi çıkmak için artık her neyse. Sonuçta geri vitese takmayı akıl edebilecek yani yapay zeka arkadaşlar. Evet, mazotumuz da bittiğine göre, mazotumuz da görmüş olduğunuz gibi kırmızıya geldiğine göre bu videomuzun da burada sonuna gelebiliriz. Zaten karşıda yine gişeler var abi. Biz de bu videoyu burada yavaştan sonlandıralım. Paslanmaz jantları takmıştım. Bence fena değil, güzel duruyor. Paslanmış mıyız, paslanmamış mıyız? İşte olduğu kadar olmadığı kader arkadaşlar. Aa, Türk bayrağı bu sefer burada varmış. Videonun sonunda fark ediyorum. Olsundu. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.